Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu video bir fırsat videosu olacak. Muhtemelen çok uzun süre piyasada bu fiyata kalmayacağını düşündüğüm bir tane laptop piyasaya düştü arkadaşlar. altı bin yedi yüz doksan dokuz T L fiyatla satılıyor. Bu laptop aslında benim uzun bir süre önce sizlerle paylaştığım, birçok kişinin de satın aldığı A M D dört bin altı yüz H işlemcili Asus TUF Gaming Laptop. İçerisinde A M D'nin dört bin serisinden güçlü bir işlemci olan A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemci var. G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı var. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM, iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bilgisayarın ekranı on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlükte altmış hertz bir ekran arkadaşlar. Ekran birazcık yavaş kalacak ama görüntü kalitesi fena değil. Alan arkadaşlar memnun kaldı. Bu bilgisayarı öne çıkaran özellik işlemcisinin güçlü olması, ekran kartının fiyatına göre iyi olması. Şu anda piyasada yedi bin T L'nin altında bin altı yüz elli Ti ekran kartına sahip bir laptop yok arkadaşlar. Bunun dışında dört bin altı yüz H işlemcide Intel'in on bin yedi yüz elli H Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemcisine denk bir performans verdiği için çok ciddi anlamda yüksek performanslı bir işlemciye sahip olmuş olabileceksiniz. altı bin sekiz yüz T L kesinlikle kaçırılmaz diyorum. Artılarından ve eksilerinden bahsedeyim arkadaşlar. Artıları öncelikle fiyat performans. Bu fiyatta bu performansı elde edemezsiniz. Bu piyasada yedi elli yedi olmuş dolar. Bu dolar kurunda böyle bir bilgisayar almak çok zor. Diğer yandan diğer bir artısı tasarımı. Bu tasarımı birçok kişi çok beğendi arkadaşlar. TUF Gaming tasarımı gerçekten hoş. Bilgisayarın aslına bakarsanız çok fazla eksisi yok ama gördüğüm eksilerden en önemlisi ısı değerlerinin yüksek olması. BIOS update vesaire geldi mi bilmiyorum. Isı değerleri düştü mü bilmiyorum ama ısı değerlerinden korkmanıza gerek yok çünkü bilgisayarın işlemcisi yüz beş dereceye kadar throttle yapmayan bir işlemci. Bu bilgisayarda throttle sorunu yaşamayacaksınız. Fan sesi yükselirse fan sesi tarafında sıkıntı yaşayabilirsiniz. O noktada da işlemci boost kapatma yöntemini deneyebilirsiniz. Kanalda videomuz var. Kartlar kısmında da açıklama kısmında da sizlerle paylaşacağım. İşlemcinin boost'unu kapatırsanız bu laptopun işlemcisi seksen dereceyi kesinlikle geçmeyecektir arkadaşlar. Bir diğer eksisi de altmış hertz ekranlı olması. Nedense A M D'nin dört bin serisi işlemcili laptoplarında yüz yirmi ve yüz kırk dört hertz monitörleri göremedik. Bu konuda bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Keşke yüz yirmi hertz olsaymış da bir üç yüz beş yüz lira daha pahalı olsaymış ama maalesef altmış hertz ekranı olacak. Her şeye rağmen altı bin sekiz yüz liraya kaçırılmaz bir fırsattır diyorum. Bu piyasada çok kalmaz. İnşallah ben videoyu çekene kadar bilgisayarda bitmez. Linkini de açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Videomu sonlandırmadan önce bir tane de eski nesil Asus TUF Gaming laptop var arkadaşlar. O da şu anda beş bin yedi yüz T L'ye satılıyor. Benim tahminimce ben bu videoyu yayına aldığımda o laptop piyasada kalmayacak ama yine de onun da linkini ve burada fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıklama kısmında iki laptopun da linkleri olacak arkadaşlar. İkisinin de fırsat laptop olduğunu düşünüyorum. Doların bu kurunda bu laptoplar alınır, beklenmez. Şimdiden haberiniz olsun diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram'daki özel mesajlara çok fazla cevap veremiyorum ama bu fırsatları sadece YouTube'dan değil Instagram'dan da paylaşıyor olacağım. Instagram'da cihaztv kanalını bulup takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.